Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca bir altına, gümüşe de bakalım. Bakın dünkü videoda şurada bir alım süreci başlayacak mı diye sorgulamıştık. Şu mum aslında alıcıların bir miktar güçlendiği fakat belirsiz bir mum olarak kapanıp sonrasında da satışların sertleştiği bir süreci gördük. Ve şurada bakın bir üçgen formasyonumuzun desteği vardı. Bunun da altına inerek artık buradaki bu destek bölgesinin direnç olarak çalışıp çalışmayacağını kontrol edeceğimiz bir sürece girdik. Dolayısıyla şu an buradaki mumlarda evet alıcılı mumlar geliyor fakat bunlar dirençten tekrar satışla karşılaşıyor. Dolayısıyla sadece mumlara bakarak işlem yapmak şu an için sağlıklı olmayacaktır. Yukarıda en azından yirmi iki yetmiş üçün geçildiğini görmemiz lazım yükselişlerin başlamış olabileceğini söylememiz için. Ancak burada şöyle bir risk de alınabilir. Tabi bakın geçmişten gelen şu kırmızı alan bizim için önemli olacaktı. Burada da ne demiştik? yirmi iki elli beş, yirmi iki otuz yedi. Gene bu bölgede alım yapabilirsiniz ancak yirmi iki otuz yedi altına mutlaka stop konması gerektiğini unutmayalım. Eğer bu risk sizin için alınabilir bir riskse evet bu bölge halihazırda alım için uygun. Ancak şu dirençlerin kırıldığını görmekte oldukça önemli olacak. Buradan ons altına geçecek olursak ons altında da bakın gene şu kırmızı alanı takip ediyorduk. bin dokuz yüz elli yedi kırılmalı. Ancak bu bölgeden şu an için destek bulup bir tepki alıyoruz. Fakat bu altın konusunda her zaman dediğim gibi gümüş eğer yükselişini başlatamıyorsa altındaki yükselişlerde geçici olacaktır. Gümüşün dirençlerini kırdığını gördüğümüz takdirde burada ons altında da yükselişlerin devamını bekleyebiliriz. Ancak gümüş desteğini kıracak olursa burada bakın şu düşüş sürecinde desteğinden bir tepki aldı, güç topladı ve tekrar satışa dönüyor diyeceğimiz bir süreçte yaşanabilir. O nedenle altın yatırımcısının gümüşteki o dip oluşumunu yakından takip etmesini tavsiye ederim. Gümüşe göre altında da yön netleşecektir diyebiliriz. Buradan altın gümüş rasyosuna geçecek olursak burada da bakın şu yükseliş sürecini takip ettik. Fakat şu an gümüşe gelen son alımlardan dolayı tekrar burada bir e, geri çekilme takip ediyoruz. Gün içinde takip edeceğimiz destek bölgemiz seksen altı doksan üç seksen altı yetmiş yedi olacak. Bu bölgenin kırılımı gümüşün de dirençlerini kırdığı bir süreci gösterebilir. Rasyodan takip edenler de bu destek bölgesini kontrol etmelerini tavsiye ederim. Tabi gene yukarıda da şu seksen sekiz ve onun üstündeki seksen dokuz yirmi dokuz seksen sekiz kırk dokuz bölgesini de bir hatırlatmak istiyorum.
Eğer bu bölge destek olarak çalışıp bu dirençler kırılacak olursa altın ve gümüşte gene satışların derinleştiği bir süreç takip edilebilir. Kısacası bugün yukarıda en azından bir seksen sekiz üstü atıyorsa düşüşlerin devamı, aşağıda da seksen altı yetmiş yedi kırılıyorsa dirençlerin kırıldığı bir süreci takip ediyor olacağız altın ve gümüşte. Evet, altın ve gümüş için de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.